Bilgi. Bilgi paradır. Borsa yatırımcısı için başka bir şey para değildir. Bilgi paradır. Çünkü senin yaptığın temel analizi, bilanço analizini, senin yaptığın teknik analizi herkes yapabilir. Herkes senin gördüğün şeyleri görebilir ama herkes senin aldığın bilgiyi alamaz. Onun için eğitimde her zaman anlattığım bir köşe vardır. Yatırımcılar için en önemli şey bilgi kaynağının neresi olduğudur. Borsa İstanbul'a şimdi bu konuya giriyorum ve bu konuyu anlatırken bu bir eğitim konusu. Burada girip girmemiz lazım Artunç. Bir izninle beş dakika ver bana. Borsa yatırımcıları bir buçuk milyonluk bana en bana her gün sosyal medya üzerinden yüzlerce soru geliyor. Abi işte şu şu hisseyi aldım, şu halka arza girdim, ne diyorsun? Abi ben senin risk parametrelerini bilmiyorum ki. Belki sen çok varlıklı bir insansın. Yüzde yirmi aldığın yerden hisse düşmüş. Daha çok daha çok alman lazım o hisseye güveniyorsan. Belki de sen çocuğunun göz ameliyatı parasını Allah'ın spek hissesinde batırıyorsun. Hemen çıkıp kol kesmen lazım. Ben senin risk parametrelerini bilemem ki. Ama şunu bilirim. Bilgi kaynağı neresi olmalı? Şimdi Artunç, bu konuyu her eğitimde işlerim ve her eğitim sonrası bu konuda bana hiç soru gelmez. Sanki herkes bilgiyi doğru yerden alıyor gibi. Ama en önemli konulardan biri bu. Beş yer var Artunç. Borsa İstanbul'a yeni gelen bir buçuk milyon yatırımcının şey yapabileceği, bilgi alabileceği beş yer var. Sırasıyla sayıyorum. Bir, işlem yaptıkları aracı kurum ve o aracı kurumun yatırım danışmanları ve araştırma birimleri. İki, o bir buçuk milyon yatırımcının en çok başvurduğu yer sosyal medya. Doğru mu? Twitter'cılar, işte tavan avcısı, borsa kralı, Brazzers'daki kel adam filan. <laughs> Babalar mükemmel isimler bulmuşlar. Takılıyorlar orada kendilerini. Bu iki, sosyal medya. Üç, Çevreniz, sosyal çevreniz. Çünkü sosyal çevrede çok fazla WhatsApp grupları kuruluyor. Abi işte şuradan bilmem ne filan. Değil mi? Çoğu insan borsa yatırımcısı bilgisini kendi sosyal çevresinden alıyor. Dördüncüsü şirket. Şirket. Şirket ne olabilir Artunç? Değil mi? Senin yatırım yaptığın şirkette yatırımcı ilişkileri var. Senin yatırım yaptığın şirkette belki aynı sektörde çalışıyorsun. Şey, orada tanıdıklarım var falan filan. İşler nasıl gidiyor konuşmaları filan. Dört bu. Beşincisi de yayımlanmış raporlar. Değil mi Artunç? Bu, bu raporları kim yazıyor? Genelde aracı kurumda çalışan çok değerli kardeşlerimiz yazıyor. Bazen de işi işini S P K, tabii ileri düzey lisansı olan ve işini aracı kurumlar dışına taşımış kardeşlerimiz yazıyor. Kendileri bakıyorlar, işte atıyorum Doğan Holding diyorlar. İşte onun net aktif değer iskontosu şudur, enerji yatırımları şudur anlatıyorlar. Artunç, beş tane bilgi alım yeri yazdım. Sence bu bir buçuk milyon yatırımcının yeni gelen ana bilgi kaynağı nedir? Ben sana iki ve üç derim. Sosyal çevreleri ve sosyal medya. Biz neden bu sektörü bu hale getirdik? Biz neden bu sektörü bu hale getirdik sorusu çok kritiktir. Aslında ben hayatımda en önemli para yaptığım uzun vadeli hisse senedinde para yaptığım şeyleri her zaman her zaman bu çevreler dışı iki yerde gördüm. Bir, aracı kurumda çalışan çok değerli analist arkadaşlar. İkincisi de o şirketle üst düzey yönetimiyle, yatırımcı ilişkileriyle yaptığım doğru